Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden www.telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar, yine çok güzel bir ürün. Daha önce yine kanalımızda Mi Home 360 kameraların kutu açılışı ve video kullanımı, telefonumuza, cihazımıza nasıl bağlandığını, Wi-Fi ağına nasıl bağlandığını ile alakalı videolar çekmiştim. Şurada kart bölümünde bütün playlist olarak inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da bu kamera videolarımız popüler oldu. YouTube'da en çok izlenen, Türkiye'deki en çok izlenen videolar işte bizim kanalım videoları arkadaşlar kamera konusunda, Mi Home kameralarda. Yine yeni bir ürün. Yine bir iki tane daha Xiaomi'nin yeni kamerası var arkadaşlar. Bunları da video çekeceğiz. Kanalımızda yer alacak. Bunlar da işte 360 kameranın 2A'sı, 2K olanı. Bir de 360 kameranın 2K Pro'su arkadaşlar. Bunların da bir videolarını çekeceğiz kanalımızda. Şimdi şöyle Mi Home Secure 360, Mi Home Secure kamera 1080p magnetik mıknatıslı kamerayı şöyle kutuyu bir inceleyelim arkadaşlar. HD 1080p görüntü veriyor arkadaşlar. Balık gözü 170 derece bir gözü var. Uyku modu var arkadaşlar. IP65 suya karşılık, toza karşılık sertifikaya sahip. Model numarası burada yazıyor arkadaşlar. MJSX J02 HL 5 volt 1 amperle şarj oluyor arkadaşlar. Yani içerisinde pili yok, özür dilerim. Çalışması için gereken enerji 5 volt 1 amper ve üzeri arkadaşlar. 1080p özelliği mevcut. 1080p kamera özelliği mevcut arkadaşlar. 170 derece balık gözü. MicroSD 32 GB hafıza kartına kadar desteği var. Wi-Fi 2.4 ile bağlayabiliyoruz. Android 4.4 ve iOS 9 üzeri cihazlarda bağlı olarak çalışıp kullanabiliyoruz arkadaşlar. Xiaomi'nin ürünü yine kutuda magnetik özelliği yazıyor arkadaşlar. İnsan tespit eden bir dejektörü var kamerada. Mikrofonla sesli kontrolü var arkadaşlar. H260 ses görüntü video kode ile video çekiyor. Şöyle bir kutuyu açalım arkadaşlar. Evet, kutu içerisinde tekrar böyle bir etiketimiz var. Açalım. Şöyle bir mıknatıslı alanımız var, magnetik alan. Bunu istediğimiz yere yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kitapçığımız mevcut içerisinde. Evet, şu anda içerisinde Türkçe yok. Ve kameranın kendisi.
Şurada bir jelatini var, sökelim. Kamerada şurada bir mikrofon var. Şurada bir LED bildirim alanı var. Gördüğünüz üzere. Şurada bir ses hoparlör çıkışı var. Şurada bir hafıza kartı takabileceğimiz bir alan. Şurada da reset butonumuz var arkadaşlar. Bir iğneyi sokup reset diyoruz burada. Kutu içerisinde herhangi bir iğne çıkmıyor. Mıknatısı arkadaşlar şöyle tutup istediğimiz yere ayarlayabiliyoruz. İstediğimiz şekilde. Evet. Şuradan enerji içinde burada bir mikro girişi var. İçerisinden de 2-2,5 metre uzunluğundan bir mikro kablo çıkıyor arkadaşlar. 2 metre uzunluğunda hemen hemen, evet. 2 metre biraz arkadaşlar, 160 santim 170 santim uzunluğunda bir kablo çıkıyor. Şöyle kablomuzu şarja takalım. Ben şimdi enerjiyi şöyle bir bilgisayarın USB girişinden enerji vereceğim şuradan. Evet, şimdi kurulumu nasıl yapacağız arkadaşlar? Daha önce bu cihazın kurulumu ile alakalı videolar çekmiştik. Yine hemen hemen aynı tarzdır. Mi Home uygulamasını açıyoruz. Kabul et diyoruz arkadaşlar.
Waiting for connection.
Evet. Connection için hazırım diyor arkadaşlar. Ready for connection dedi. Şurada artı butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şurada kendisi search edip cihazı bulabiliyor. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Buldu. Ama ben buradan da kameraya tıklayıp arkadaşlar buradan o uygun şu satın aldığınız kamerayı buradan kendiniz ev TV güvenlik kamerası bunu seçebilirsiniz. Ama ben şu anda versiyon farkı olmasın, herhangi bir değişiklik olmasın diye buradakini seçiyorum. Bağlı olduğu ağ hangi bir ağa bağlısın diyor. Evet, ben bu ağa bağlayacağım kendisini. Şimdi şöyle bir QR kodu ekranımızda çıkıyor. Bunu okutuyoruz arkadaşlar. Evet,
QR code scanned successfully.
evet, QR kodu ben bağladım diyor.
Please wait.
QR kodu okudum diyor arkadaşlar. Successful dedi. Şimdi şu anda kuruluma devam ediyor.
Connected to Wi-Fi network successfully.
Evet, cihaz network ağına bağlandı diyor. Şimdi biz bunun %100 tamamının tamamlanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Cihaz başarıyla eklendi. Şimdi bize hangi odaya bunu eklememiz gerektiği için soracak bunu. Ben bunu çocuk odası diyeceğim. Evet, burada adını da değiştirebiliyoruz. İstediğiniz adı koyabilirsiniz arkadaşlar.
Device paired to account successfully.
Ben çocuk diyeceğim.
You can start to use it.
Çocuk kamerası diye böyle. Yani bu cihazı kullanacağım da arkadaşlar. Evet, şimdi veriler alınıyor. Bu cihazı arkadaşlar bir başkasıyla, yine bir başka Mi Home Secure kullanıcısıyla paylaşabilirsiniz. Eşinizle veya başka biriyle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kabul et dedim. Ve şu anda bizim bağlantımız geldi. Gördüğünüz üzere Burada HD olarak seçiyorum ben görüntüyü. Görüntü kalitesini daha iyi anlayabilmeniz için şuradan ekran ışığını da açıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki ayarlar nedir? Bunlar hepsinin üzerinden şöyle bir geçelim. Burada karşı taraftaki sesi duyabiliyoruz arkadaşlar. Şuna basıp karşı tarafa sesimiz gidiyor. Gördüğünüz üzere. Şuradan içerideki resmi yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir video kayıt yapabiliyoruz. Tabii kayıt yaparken içerisinde şu anda telefonumuza kaydediyor ama içerisinde hafıza kartı olursa kendi hafızasına da sürekli kaydedebiliyor arkadaşlar. Buradan düşük otomatik HD seçenekleri var. Bu şu anlama geliyor. Yani biz otomatiği seçersek ağın internet kalitesine göre görüntü kalitesini otomatik ayarlıyor. Ama benim internet iyiyim olduğu için HD seçiyorum arkadaşlar. Burada tam ekran seçeneği var. Şurada ayarlarda gördüğünüz üzere menü Türkçe. Genel ayarlardan bir üretici yazılı güncellememiz var. 4.05'ten 4.09'a güncelle diyoruz arkadaşlar.
The camera will be upgraded soon. Please make sure that during the upgrade process, don't cut power or the internet.
Evet. Şu anda kendisi güncellemeyi yapıyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazı kameralarda Türkçesi de konuşuyor. Bazıları işte böyle İngilizce. Bir kısmı Çin olanlar Çince de konuşuyor arkadaşlar. Çin olanlar zaten Türkiye'de kuramıyoruz. Mi Home uygulamasını yüklediğiniz zaman ülkeyi Çin region'ı seçmeniz gerekiyor. Ama burada Türkiye'deki olan Türkiye'de kullanacaksanız Türkçe global destekli kamera almanız gerekiyor. Zaten şu anda Türkiye'de hemen hemen satılanların birçoğu da global arkadaşlar. Eskiden Çin region modelleri satılıyordu. Şu anda ama hemen hemen bütün satıcılar global ürün getirip satıyor. Güncellemeyi şu anda yüklüyor. Evet, şu anda kamera güncellememiz tamamlandı. Yeni versiyon yüklendi arkadaşlar. Burada menüde neler yapabiliyoruz? Şöyle ekranı biraz kısacağım. Kamera daha iyi görüntü görebilmesi için. Burada konum yönetiminden burada hangi odada olduğunu seçebiliyoruz kameranın. Yazılım güncellemede en son yazılımı güncelleme var mı onu sorgulup yükleyebiliyoruz. Diğer ayarlar bölümünde güvenlik ayarlarında bir parola koyabiliyoruz. Ağ bilgilerinde ağın bilgilerini görebiliyoruz. Cihaz saat dilimi işte Türkiye +3 olarak sorun bildirden yine Mi'ye sorun bildirebiliyoruz. Yasal bilgiler işte gizlilik anlaşması ve kullanıcı yönetimi. Uygun oda yönetimi, yani oda değişikliklerinde de bunu cihazı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kamera shortcut, set a playback shortcut on the home page. Yani ekran görüntüsü de alabiliyoruz.
Şimdi ev gözetim asistanı diye bir alan var arkadaşlar. Burada şöyle belli saat aralığı verip o saat içerisindeki evdeki hareketliliği dedektör olarak yakalayıp bize bildirebiliyor. Burada tamamen bu kurguyu biz yapıyoruz. Ses yayını. Bunu incelemek lazım. Otomatik yayını etkinleştir. Kamera bir kişi algıladıktan sonra kayıtlı sesi otomatik olarak oynayacak. Yani burada bir ses kaydı yükleyebiliyoruz. Bir hareket algıladığında o ses otomatik olarak hoparlörden, cihazın hoparlöründen o sesi veriyor. Depolama yönetimi içerisinde bellek kartı yok arkadaşlar. 4 GB'lık kartla yaklaşık 12 saat, 8 GB'lık kartla yaklaşık 24 saat, 16 GB'la 2 gün, 32 GB'la 4 günlük bir kayıt yapabiliyor. HD olarak. Yani eğer ki düşük olarak seçersek bu işte 4 ile 8 arasında olarak burada kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Evet, içerisinde çektiği videoları telefonumuzda albüm olarak oluşturuyor. Oradan tekrar izleyebiliyoruz. Cihazı paylaş butonundan bir başka kişiyle paylaşabiliyorum. Denetime izin ver dedim ve bağladım. Genel ayarlarda yine daha önce bu yasal bilgi, bunlara bakmıştık arkadaşlar. Yardım bölümünden de herhangi bir sorun bildirebiliyoruz. Evet, Mi Home uygulamasında eğer içerisinde hafıza kartı olsaydı şuradan biz tekrar oynat bölümüne girip eski çektiği video kayıtları inceleyebiliyorduk arkadaşlar. Gayet bence kamerası güzel, kaliteli video çekiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Uyku modu var. Saat burada otomatik olarak geliyor. Evet, Mi Home 1080 1080 170 derece kameranın kutu açılışı ve incelemesini yaptık arkadaşlar. Şurada bir LED bildirim var. İstesek bunu kapatabiliyoruz. Şurada bir mikrofon bölüm var. Şuradan hafıza kartı takabiliyoruz. Gayet güzel bir ürün olmuş. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuar.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturduğu için. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.